Almanak T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda iki bin yirmi bir yılında gerçekleşen sağlık, özellikle koronavirüs olaylarını hatırlatacağız. Başlayalım.
Salgının bizi daha fazla yıpratmasına izin vermeyeceğiz.
bir Ocak iki bin yirmi bir. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'ye İngiltere'den giriş yapanlar arasında mutasyonlu virüse rastlandığı açıkladı. sekiz Ocak iki bin yirmi bir. Sağlık uzmanları ve bilim adamları, Trump yanlıların Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ni işgal eylemlerinin aynı zamanda koronavirüsünün de hızlı yayıldığı, süper bulaştırıcı bir eyleme dönüşmüş olmasından endişelendiklerini bildirdiler. dokuz Ocak iki bin yirmi bir. Koronavirüsü nedeniyle hayatını kaybeden ilk kişi olarak kayıtlara geçen kişinin ölüm tarihi Çinli yetkililerin bildirdiğine göre dokuz Ocak iki bin yirmi idi. Bu tarihin yıl dönümünde dünya genelinde can kaybı üç yüz yetmiş bine dayanmış durumda. on üç Ocak iki bin yirmi bir. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, beraberindeki bilim kurulu üyeleriyle birlikte koronavirüsüne karşı Çin şirketi Sinovac'ın ürettiği CoronaVac aşısını yaptırdı. on sekiz Ocak iki bin yirmi bir. Dünya Sağlık Örgütü Başkanı, koronavirüs aşılarının küresel çapta dahi adil bir sistem çerçevesinde dağıtılması gerektiğini söyledi ve zengin ülkelerin aşıları yoksul ülkelerle paylaşmaları gerekiyor dedi. yirmi üç Ocak iki bin yirmi bir. Dünyada korona vaka sayısı yüz milyona ulaştı. sekiz Şubat iki bin yirmi bir. Geçtiğimiz yılın Mart ayından itibaren koronavirüs salgınında kırk beş bine aşkın kişinin yaşamını yitirdiği New York'ta vaka sayılarının yeniden yükselmesinin ardından hastanede tedavi görenlerin sayısında azalma yaşandı. on dört Şubat iki bin yirmi bir. Gine'deki sağlık yetkilileri en az üç kişinin Ebola nedeniyle hayatlarını kaybettiğini açıkladılar. on dokuz Şubat iki bin yirmi bir. Pfizer ve BioNTech firmaları dört bin gönüllüyle başlattıkları bir çalışmada koronavirüsü aşısının sağlıklı hamile kadınlar üzerinde güvenlik ve etkisini araştırmaya başladığını açıkladı.
yedi Mart iki bin yirmi bir. Latin Amerika'da can kayıpları bir yılda yedi yüz bine yaklaştı. on yedi Mart iki bin yirmi bir. Salgın yüzünden psikiyatrik hastalıklar zirve yaptı. yirmi Mart iki bin yirmi bir. Venezuela'da karantinanın kaldırılmasının ardından vaka sayılarında ve can kayıplarında yaşanan artış, ülkedeki yetersiz sağlık sistemini tehdit eden boyutlara ulaştı. üç Nisan iki bin yirmi bir. Türkiye'de BioNTech aşısı ilgi görmeye başladı. dört Nisan iki bin yirmi bir. Sağlık Bakanlığı, Türkiye'de koronavirüsü vakalarına ilişkin son verileri açıkladı. Buna göre son yirmi dört saat içinde kırk bir bin dokuz yüz doksan sekiz yeni vaka tespit edildi. altı Nisan iki bin yirmi bir. Sadece son üç ay içinde bir milyon kişi daha yaşamını yitirdi. Aşı kampanyalarına rağmen birçok yerde yeniden artış gösteren vaka sayıları da endişe yaratmaya devam ediyor. on yedi Nisan iki bin yirmi bir. Koronavirüsüne bağlı can kaybı üç milyonu geçti. yirmi iki Nisan iki bin yirmi bir. Hindistan Sağlık Bakanlığı verilerine göre son rakamlarla birlikte ülkedeki toplam enfeksiyon vakası on beş milyon dokuz yüz otuz bine yükseldi.
İstanbul'da beş vatandaşımızda Hindistan varyantı da gözlendi.
yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi bir. İstanbul'da koronavirüsünün Hindistan varyantı görüldü. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi bir. Türkiye'de tam kapanma süreci başladı.
Perşembe akşamı saat on dokuzdan başlayıp on yedi Mayıs iki bin yirmi bir Pazartesi sabah beşe kadar sürecek şekilde tam kapanmaya geçiyoruz.
on üç Mayıs iki bin yirmi bir. Hindistan'da salgın nedeniyle bir günde dört binden fazla kişi hayatını kaybetti. on beş Mayıs iki bin yirmi bir. Venezuela'da bir milyondan fazla çocuğun gıdaya erişimi kısıtlı olduğu açıklandı.
on sekiz Mayıs iki bin yirmi bir Rus Hava Yolları Türkiye uçuşlarının çoğunu durdurdu. yedi Haziran iki bin yirmi bir İngiltere Sağlık Bakanı Matt Hancock, Hindistan'da ortaya çıkan koronavirüsü Delta varyantının yüzde kırk daha fazla bulaşıcı olduğunu söyledi. sekiz Haziran iki bin yirmi bir Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç Dairesi neredeyse yirmi yıl sonra ilk defa Alzheimer tedavisi için yeni bir ilaca onay verdi. on iki Haziran iki bin yirmi bir Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yerli aşının insanlar üzerinde denemelere başlandığını açıkladı. bir Temmuz iki bin yirmi bir Türkiye'de koronavirüsü aşısı olanların sayısı elli milyonu aşarken, birinci doz aşı yaptıran kişi sayısı otuz beş milyona ulaştı. sekiz Temmuz iki bin yirmi bir Olimpiyat oyunlarının başlayacağı Japonya'nın başkenti Tokyo'da virüs vakalarının artmasının ardından acil durum ilan edildi. Olimpiyatların izleyicisiz yapılmasına karar verildi. on Temmuz iki bin yirmi bir Koronavirüs salgını Rusya'da etkili olmaya devam ediyor. Ülkede son yirmi dört saatte salgın kaynaklı can kaybında rekor kırıldı. Bir günde yedi yüz elli iki kişi koronavirüsten hayatını kaybetti. on yedi Temmuz iki bin yirmi bir Koronavirüsü salgını nedeniyle geçen yıl ertelenen ve başlamasına beş gün kalan Tokyo Olimpiyatlarında salgına ilişkin kaygılar sürüyor. Son olarak sporcuların kalacağı olimpiyat köyünde bir kişinin covid on dokuz testinin pozitif çıkması endişeleri daha da arttırdı. on üç Eylül iki bin yirmi bir İngiltere'de Amerikan şirketi Grail laboratuvarında geliştirilen Galire adlı basit kan testi, geç teşhis nedeniyle tedavi umudu kalmayan kanser hastalarının sayısını azaltabilir dedi. Sağlık yetkilileri testin elli çeşit kanseri erken teşhis ederek kanser tedavisinde çığır açabileceğini belirtiyor. otuz Eylül iki bin yirmi bir Türkiye'de vaka sayısı yine otuz bin civarına ulaştı. iki Ekim iki bin yirmi bir Dünyada koronavirüsü ölümleri beş milyona ulaştı.
yirmi Ekim iki bin yirmi bir. New York Üniversitesi bilim adamları bir domuzun böbreğini insan vücuduna geçici olarak bağladı. Domuzdan alınan böbreğin insan vücuduyla uyumlu çalıştığı görüldü. sekiz Kasım iki bin yirmi bir. Dünya genelinde vaka sayısı iki yüz elli milyonu aştı.
Cancer is based on genetic mutations acquired in healthy cells, and this genetic mutations, these changes, these changes, these changes of, uh, of the genome uh, happen sequentially.
on beş Kasım iki bin yirmi bir. Dünyaya ilk koronavirüs aşısını sunan bilim adamları Uğur Şahin ve Özlem Türeci, kanser tedavisi çalışmalarına hız verdi.
So, and this tumor cell, tumor cells in an advanced cancer, these are at least one billion.
Sayın Cumhurbaşkanım, hürmet ediyorum. Size milletimizin beklediği müjdeyi vermek üzere bağlandık. Yerli inaktif Covid on dokuz Turkovac aşımız bugün itibariyle acil kullanım onayı almış durumda.
yirmi beş Kasım iki bin yirmi bir. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yerli Covid on dokuz aşısı Turkovac'ın acil kullanım onayı başvurusunda bulunduğunu açıkladı. Öte yandan Avrupa İlaç Dairesi, Pfizer ve BioNTech aşısının beş on bir yaş arası çocuklarda kullanımını onayladı. Nihai kararı Avrupa Komisyonu verecek. yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi bir. İlk olarak Güney Afrika'da tespit edilen koronavirüsün yeni varyantı Omikron yayılıyor. Avustralya, virüsün tespit edildiği ülkeler arasına katıldı. Virüsün tespit edildiği bir başka ülke İsrail, yabancıların ülkeye girişini yasakladı. yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir. Japonya ve İsrail sınırlarını kapattı. otuz Kasım iki bin yirmi bir. Covid on dokuza karşı M R N A aşısı geliştiren şirketlerden biri olan Moderna, mevcut aşıların omikron mutasyonuna karşı etkisinin az olabileceği uyarısında bulundu. üç Aralık iki bin yirmi bir. New York'ta beş omikron vakası saptandı.
Omikron varyantı var mıydı? Evet, bizde var. Merak etmeyin. Şu ana kadar toplam altı vakamız tespit edildi. Biri İstanbul'da, beşi İzmir'de olmak üzere.
on bir Aralık iki bin yirmi bir Türkiye'de altı omikron vakası tespit edildi. on dört Aralık iki bin yirmi bir Pfizer, Covid ilacının omikrona karşı etkisini doğruladı. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi bir Türkiye'de koronavirüsü vakalarının günlük sayısı on dokuz Ekim'den sonra ilk kez otuz binin üzerine çıktı. Almanak T V bilginiz olsun diye iki bin yirmi bir yılının sağlık ve koronavirüs olaylarından bazılarını bu videoda yayınladı. Yeni almanaklarda buluşmak üzere. Almanak T V, bilginiz olsun.